Efendim geldik o habere, Nazlı Yerebasmaz'ın haberine. Tutuklanan çiftçilere bir kere bütün biz o haberi gündeme getirdiğimizde hani buğday ekiyoruz bizi içeri atıyorlar, tutukluyorlar. Hatırlıyorsunuz değil mi? Abuk sabuk bir projeyle, bir şeyle. Şehircilik Bakanlığı gene. Tutuklanan çiftçilere bakanlık bütün davaları geri çektiler, bir de pardon demişler.
Ne yazıyor Yakup Bey sizin
Ee, ekim yaptık, mapus yattık.
Niye böyle yazdınız?
Şu gördüğünüz tarım arazisi köylünün tapulu arazisi. Biz burayı ektiğimiz için <laughs> bize ceza verdiler.
Şahsıma ait özel mülküme özellikle buğday ektiğim için bir sene sekiz ay hapis aldım.
Üretimden dolayı hapisteyim. Dört aydır cezaevindeyim. Yani biz bu üretmekten niye sabıkalanıyoruz?
Tarlasını ektiği için dört ay cezaevinde kalan, yaşadıklarını gözleri dolarak anlatan Zarif Günay, sesi Fox Haber'de duyulduktan sonra yetkililerle bir araya geldi. Kendisiyle aynı sorunu yaşayan yüzlerce çiftçiyle birlikte. Hassas alan olarak ilan edilen tapulu arazilerinde üretim yaptıkları için Mersin Silifkeli çiftçilere tek tek dava açan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı üreticiden helallik istedi. Davalar geri çekildi.
Çevre ve Şehircilik Bakanımız çiftçilere müjde vermiştir ve helallik istemiştir.
Bakanımız yargılaması devam eden üreticilerimiz için bakanlığın davadan vazgeçtiğini, bu konu yüzünden hiçbir çiftçinin hapis yatmayacağını söyledi.
İki tane tapulu arazimi ektiğimden dolayı yargılanıyorum. Ömrümde ilk defa hakim karşısına çıktım. Ürettiğim için sanık oldum, buna üzülüyorum.
iki bin on yedi yılında Mersin'de Göksu Deltası'nın çevre düzeni planı değişti. Sit alanı üzerindeki tarım arazileri de hassas alan olarak tescil edildi. Karar Çevre İl Müdürlüğü'nde askıya çıktı ama çiftçi ancak iki yıl sonra tutanak tutmak için tarlasına gelen jandarmayla haberdar oldu durumdan. iki bin yirmide de tapulu arazilerindeki değişiklik Cumhurbaşkanı kararı olarak resmi gazetede yayınlandı. Davalar çoktan açılmıştı. Köylüler üretmekten hüküm giymeye başladı.
Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle buraları ekmeyeceksiniz. E benim tapulu tarlam, arazim, ben ne yiyip ne içeceğim?
Atamdan kalmış, ötemden kalmış bir toprağı ben işlemesem nasıl karın doyurar?
on beş gün yattım, çıktım, beraberdik hep beraber.
Üçünüz.
Üçümüz de beraber yattık.
Bir de dördünüz.
He, he.
Bir dakika. Siz de beş oldu. Artıyorsun. Siz şimdi beş kişi aynı koğuşta mı yattınız?
He, aynı, aynı koğuştayız.
Tinercisi, ne bileyim adam öldürmesi, biz hepsini karma koğuşta yatıyoruz. Bir, bir...
Size soruyorlar niye diye içeri girdiniz?
Toprak İnan, inanmıyorlar.
zaten.
Koğuş arkadaşlarını bile inandıramadı çiftçi neden hapis yattığına. Tek suçları tarlalarına ürün ekmekti. Seslerini Fox Haber duyurdu. Çevre ve Şehircilik Bakanı Mehmet Özhaseki iki hafta sonra o çiftçilere ulaştı. Sorun giderilecek sözü verdi. Ardından AK Parti heyeti Silifke Ziraat Odası'nda üreticilerle görüştü. Davalar geri çekildi.
Biz üretmezsek kravatlılar aç kalır. Bunu bilsinler yani.